Sana bir hikaye anlatacağım. Bu hikayenin içinden de bir soru soracağım. Eğer soruya doğru cevap verirsen bir ödülü var. Tamam. Zamanın birinde memlekette bir kral yaşarmış. Herkesin tanıdığı, bildiği, korktuğu, elinin ayağının titrediği bir kral. Adam tam bir cani. Merhametsiz, gariban acımaz, kimseye böyle bir güzellik yapmaz. Pinti, cimri, iğrenç bir adam. Bu adamın da çok da güzel, hiç kendine benzemeyen de bir kızı varmış. Kralın kızı, prenses. Neyse prenses günlük rutin alışverişini yapmak için bir gün memlekette çarşıya pazara inmiş. Tabi tek başına değil böyle dört kollu bir taht, tahtın her tarafından ipek çarşaflar ne bileyim işte mücevheratlarla süslenmiş falan filan. Sadece kızın kolunu görebiliyor insanlar ne bileyim oradan uzanıyor tezgahın birinden bir üzüm alıyor bir taraftan alıyor bir tane elmayı ısırıyor ama hiç kimse göremiyor kızı. Kızın da ne kadar güzel olduğu dillerden dillere yayılmış. Herkes bu kızın güzelliğini konuşuyor. Ama kral öyle şerefsiz aşağılık bir herif olduğu için kızın kısmetini kapatmış. Ben bu kızın turşusunu kurarım. Yere gerekirse kendimi öldürürüm. Bu kızı kimseye vermem demiş. O yüzden de güvenlik önlemleri üst düzeyde. Neyse anlatacağım hikayenin ikinci karakteri olan esas olanımız da burada giriyor devreye. Neyse bizim esas olan aynı anlarda kralın kızı alışveriş yaparken bir taraftan hırsızlık işinden bir şeyler koymuş. Başlamış şehir merkezinde kaçmaya. Çocuk kaçıyor, arkasından da muhafızlar kovalıyor. Oradan atlıyor, buradan zıplıyor falan filan ediyor. Bir bakıyor kralın kızı orada. Elini görüyor. Ulan diyor bu kızın eli bu kadar güzelse yüzü acaba nasıl güzeldir? Ben diyor bu kızın yüzünü göreceğim. Bir akrobatik hareket yapıyor, muhafızları atlatıyor. Oradan zıplıyor, buradan hopluyor, hop. Bir bakıyoruz ki taşındığı tahtın üstü boş. Çocuk oradan bir tane gül uzatıyor kıza. Göz göze geliyorlar. O anda muhafızlar olayı anlıyor. Kız kendini çekiyor. Çocuk kaçıyor. Kayboluyor. Vezir bunu duyuyor. Hemen gidiyor krala yetiştiriyor. Kralım diyor. Bugün diyor çarşıda diyor böyle böyle bir olay oldu. Hani başkasından duyar beni gazaya tutturursunuz. Benlik bir şey yok. O piçi bulalım diyor. Kral da diyor ne duruyor ne oğlum o zaman diyor git bul lan diyor. Eğer ben onu diyor yakalayıp diyor bu tahtın önünde diyor kafasına sıkmazsam diyor benim lazım diyor bilmem kaçıncı bilmem kaç olmazsın diyor. Neyse vezir ateş düşüyor hemen gidiyorlar muhafızlara diyor oğlum bulun lan bunu diyor. Bulun diyor siz de yanarsınız ben de yanarım diyor. Tamam vezirim filan el öpmece etek öpmece. Gidiyorlar çocuğu buluyorlar. Tabi o ara kestik içerideyiz kral böyle yapıyor vezire. Oğlum diyor ben bunu diyor nasıl öldüreceğim lan diyor. Bana diyor bir yöntem bul diyor. Vallahi diyor kralım diyor. Adamı diyor suçsuz yere öldürürseniz diyor halkınız size diyor uyuz olur diyor. Kıcık almaya başlar diyor. Ama diyor siz de kralsınız diyor. Tabii diyor istediğiniz olacak diyor. E ee diyor oğlum diyor bir şey tükürdün diyor devamını getir diyor. Nasıl yapacağız bu işi diyor? Buna diyor kumpas kuracağız. Plan yapacağız diyor. Nasıl plan yapacağız oğlum diyor? Yarın diyor adamı diyor büyük salona diyor çağıracağız diyor çocuğu diyor. E ee diyor iki tane diyor çuval olacak diyor. Bu çuvalda diyor bir siyah bir de beyaz taş olacak diyor. Çocuk diyor siyah taş çekerse diyor öldüreceğiz diyor. Beyaz taş çekerse diyor kurtulacak diyor. Ulan diyor geri zekalı. Bu adamı diyor %50 diyor kurtulma şansı varsa diyor benim istediğim nasıl olacak diyor. Ama diyor siz de kralsınız diyor. Biz diyor ne yapacağız diyor. Çuvalın diyor her ikisine de diyor birer siyah taş koyacağız diyor. Lan diyor helal olsun lan sana vezir diyor. Çıkarıyor cebinden bir 10 milyar vezire. Allah bunu diyor bu gece ye diyor. Neyse ben kelam çocuğu yakalıyorlar. Zinden atıyorlar. Bu konuşmayı o anda kız duyuyor. İçi parçalanıyor. Diyor ki beni diyor bu diyor şerefsiz babam mı diyor doğurdu diyor. Ben de nasıl bu ailede doğdum diyor. Tabii o içsel yakarışlar var ki o bizi de ilgilendirmiyor. Neyse ne yaparım ne ederim. Gidin diyor çocuğa bunu diyor söyleyeyim diyor. Belki diyor taş kuşa değmez diyor. Kuş gelir taşa değer diyor. Bir yerden diyor kurtulur bu çocuk diyor. Oradan at diyor, oradan zıplıyor. Gerekli diplomatik bağlantılarını kullanıyor. Neyse mahzene doğru iniyor. Çocuk orada oturmuş. Harap bir şekilde bitmiş. Kaç saat bir sigara içmemiş, tırnaklarını yiyor, kafa gitmiş demiş, ulan demiş bir gül verdik başımıza neler geldi. Moduna tam bağlayacağı yerde kızı bir görüyor, hop erçek tersine dönüyor. Sevdiğim diyor, sen mi geldin diyor. Tamam diyor, ben geldim de diyor, aslında diyor, önemli olan diyor bir şey var diyor. Ne diyor? Babam diyor, senin için böyle böyle bir plan kurdu diyor. Yarın diyor, sana diyor böyle bir oyun yapacaklar, sevdiğim diyor, sen diyor öleceksin diyor. Kıza bakıyor, böyle yapıyor. Kul kaderini yaşar diyor, aşkım diyor. Fark ederse diyor, kahrolim diyor. Allah vermiş canı Allah haber diyor. Bakalım diyor, inşallah diyor, bir formül uydururuz diyor. Cık, dudağından bir tane öpüyor, yolluyor kızı. Neyse sabah oluyor, muhafızlar adamın koluna giriyorlar. Çocuğun tabii içinde bir korku var ama ne yapacağını o da bilmiyor. Neyse, insanların arasından geçiyor, soyluların ortasından geçiyor. Halkın gözünün önünden büyük salona geliyor. Karşısında da iki tane çuval. Kral durumu anlatıyor. Bak diyor böyle böyledir. Beyazı çekersen diyor sana diyor harbi diyor güzelinden diyor 5 milyon diyor bir para vereceğim. Kızla diyor bizim diyor küçük diyor saraya diyor yerleşirsin gibi diyor bir vaatte bulunuyor. ama diyor siyah çekersen seni diyor harbi diyor tahtın önünde diyor kafana sıkacağım diyor. Tamam kralım diyor. Neyse çocuğa uzatıyorlar şeyleri poşetleri. Çocuk elini torbanın birine atıyor ve ne yapıyor da kral bunu öldüremiyor.